Herkese merhaba. Ben Oyuncu Nuriyas kanalının hazırladığı yeni bir videoya hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle Grand Theft Auto San Andreas Multiplayer Hırsız Polis serverında oynuyoruz. Tekrardan hoppa. Ne yapıyor? Sniper'la mı deniyor? Ha. Tahminen öleceğim de. Hadi be. Az kalmıştı. O canım azdı. Ama olsun. Oo, buna değer. Buna değer. <clears throat> Neden? Çünkü bir soygun denemesi yapabiliriz hemencecik. Puh, ananı. Size şeyi göstereyim. Polisi göstermedim size. Ama onun için çıkıp girmek lazım. Çıkıp gireyim. Bir şey olmaz. Ve şunu yazınca oluyor muydu? Kill. Mesleğini seç buradan. Şöyle desek. Yardım. Yuh. Neyse ben bir çıkıp gireyim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Polis memuru ekranında bu. Böyle. Hemen şuradan bir polis seçelim. Hop. Evet, polis merkezi böyle burası. Tahminen göstermek gibi bir şey yasak değildir. Server'ın reklamını yapıyoruz. Ne yasağı be? Oo. Ha? Evet. Burada oh. <clears throat> Araçlar. Hemen taser silahı yazalım. Bu taser silahıyla suçluyu 5 saniyeliğine etkisiz hale getirebiliyoruz. Ben bir hemen komutlara bakacağım. Çünkü bir haftadır oynamadım. Evet. Ceza oyuncuya ceza keser, şüpheli araçtan inmesini söyler.
İşte böyle. Şu çok kötü. Şu K yazdıktan sonra hemen oyuncuyu kelepçeleyemiyorsunuz. İsmini yazmanız gerekiyor. Mesela böyle ismi adamın çok afilli bir şeyse yazamıyorsun. Ya bu adam neyin kafasında? Tamir. Yok, kalsın. Bu ne lan? Ne yaptınız oğlum? Evet, hemen bir suçlu arayalım. Evet, bayağı bir kasan oyuncular asker rütbesine alabiliyor. Asker olabiliyor. <clears throat> Oyunda kaç 5000 skor gerekiyor. Bende 82 skor. Yok, 5000 değil de bir 1000 skor gerekiyor galiba. Ya en azından ekranda 5000 yazıyordu. Bende 82 skor var. Fuck you. Bunda nasıl para kazanıyorsunuz? Bunda şöyle para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Adam suçlu yakalarsanız veya öldürürseniz para kazanıyorsunuz. Yakaladığınız suçlunun şeyine göre değişiyor bu. Yani türüne göre. Mesela kırmızıysa bayağı para alıyorsunuz. Normalse az bir şey alıyorsunuz. Ama yine alıyorsunuz yani. Abi bu polis de o kadar şey değil yani. Eğlenceli değil. Of, şu an bir hız. Hop, galiba öldüm.
Hoppa. Gördüğünüz gibi böyle para kazanılıyor. Tabi canım bitti. Hemen bir şeye gidip <clears throat> gördüğünüz gibi sonu başı 39 ile başlayan bir paradan 45'e başlayan bir paraya şey yaptı, çıktı. Ve size bu böyle çatışma anlarında ne yapmanızı gerektiğini eğilin. Hani böyle adam size nişan almışken bir anda eğilmeniz, ha? Adamın bütün planını bozacaktır. Abi tek attı. Tabi Desert Eagle. Boru mu? Lan. Evet, hemen bir şuradan şey alalım. Aa, sonsuz yok artık. Ben bunu alıyorum. Güzel abi, güzel. Devam. Neresinden çalıyor ayıptır sorması. Neydi bir çizgi film vardı. Onun adını bir hatırlamaya çalışıyorum da. Neydi böyle tuhaf tuhaf giysiler giyiyorlardı. Böyle bir şey oluyordu böyle. Köpek şeyleri vardı. Başkanları vardı böyle. Onun gibi SPD acil durum. Ne Power Rangers. Ha. Dırı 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 Power Rangers SPD Power ever ever diye gidiyordu böyle.
Oğlum şu dandirik şarkı yüzünden var ya. Şunu şey yersem. Aslında dandirik değil, güzel şaka maka da. Yani şey değil böyle. Sarmıyor. Ama böyle çok güzel bölümleri vardı. Power Rangers SPT Power Ever SPT diye gidiyordu böyle. <clears throat> Gidiyorlardı böyle çöplükten adam bulmuşlardı. İki tane. Gitmişlerdi onlara kırmızı Ranger yapmışlardı. En güçlülerine terfi ettirmişlerdi böyle. Sikko sikko şeyler. Böyle babası kırmızı Ranger olan adamı şey yapmamışlardı. Böyle mavi Ranger yapmışlardı. Öyle tuhaf tuhaf. Hatırlayanlar varsa yazsın aşağıya. Power Rangers SPT Power Ever bir Bu arada ben şey yazayım. Taser silahı. Zın na na. Power Rangers. Oha oha. Ay bu nasıl bir şey? Havada şeye çarptı. Yuh yuh. Şeyini şeyi. Turbolu araç. Ben genelde bunda kelepçelemem. Direkt öldürürüm. Çünkü kelepçelemek çok uzun sürüyor. What? Bir dakika. İşte bakın adam şey yaptı. Sürekli hareket edince nişan alamadım adama. Öyle tuhaf tuhaf. Güzel güzel. Saçma. Bu araç kimin?
<clears throat> Evet böyle. Güzel. İyi. Bir yerden sonra en azından videosu sıkıyor insana. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. O zaman videoyu şey yapayım artık. Bitireyim. Bin kanka. Bindin mi? Go go. Power Rangers SPT. Şşş. Kanka sen de gel. Bu polis değil mi lan? Aa, kırmızılı. Dal. Hadi be, ben öldüremedim. Ne döneksiniz ya. Neyse ben de bunu bırakıp <clears throat> motor alayım bari. Şu morlar da şey. Hoppa. Şey. FBI. Hop, gördüğünüz gibi. Bir şeyi öldürdük ve para geldi. 46 olmuş. Power Rangers SPT. Viu, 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 viu. Ve şimdi 3, 2, 1. İşte bu. Hadi, hadi, hadi. Ah, yapamadım. Dur dur, yapacağım onu, yapacağım. Dur dur. Şey olsun şöyle. Hadi. Hadi art. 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 Hadi. Hadi. Ah be.
Bir yapacağım onu. Ve? Para. Para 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 para. Para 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 para. Money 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 money. Babana babana babana. Tık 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 tık. Annem. Kobra takibi. Oh, tek attılar. Orospu çocukları. Power Rangers SBT ve Barbar SBT Party. Hadi hep birlikte 3 2 1 Power Rangers. Selamünaleyküm. Evet, bunu ben bırakmıştım buraya. Evet, şimdi ben alacağım. Benzin yine ateş edince tekte gidiyordu eskiden. Saat. Demek ki bir admin oyunda. Değil mi? Size bakın şey yapmayı deneyeyim. Burası CIA köprüsü. Teröristler belli bir seviyeden sonra burayı patlatabiliyor. Şu CIA uydusunu da patlatabiliyorlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.